Firma e, diyelim ki muhasebe programını kullanıyor. Ama şu an günümüzde işte pandemi nedeniyle internet satışları çok arttı. E, internetten satış yapması gerekiyor. Gidiyor tek tek ürünlerini orada internet sitelerine tanıtıyor. Manuel giriyor. Ya da işte açık pazarda satış yapması lazım. E, buradaki portallara ürünleri girmesi gerekiyor. E, bir iki sipariş çok önemli değil ama günde üç yüz beş yüz siparişe geldiğinde aslında bu işin dönmediğini görebiliyor. Bu nedenle e, yazılımla e, bütün yapısının entegre olması gerekiyor. Firmanın hem e, muhasebesinin hem e, e-ticaretinin hem açık pazar entegrasyonunun tek bir yazılım üzerinden dönüyor olması lazım. E, bu işi kolaylaştıracak. Eskiden e, e-sat, e, elektronik satışta e, siparişlere göre kişi sayısını arttırmanız gerekiyor. Satış işte onu geçtiğinde başlıyorsunuz, bir eleman daha koyuyorsunuz. Bir depocu daha koyuyorsunuz. İşte e, bunları hazırlayacak ya da bunları gidip kargolayacak ki elemanlara ihtiyacınız oluyor. Ancak bütünleşik böyle bir yazılım kullandığında eleman sayısını arttırmadan aslında e, maliyetlerini arttırmadan e, hem e-ticaretini hem açık pazarını hem muhasebesini tek bir e, bünyede oluşturabiliyor. Yani ikinci bir işlem olmadan. E, basit bir örnekle açıklayayım. Bugün siparişiniz geldi ve sizin muhasebenize otomatik düşüyor. Siz e, tek tuşla e-fatura gönderebiliyorsunuz. E, veya e-irsaliyi tek tuşla gönderebiliyorsunuz. Gönderdiğiniz bu fatura için e, karşı tarafa ürün teslim olduğunda sadece kamerasından barkodu okutarak faturasına ulaşabiliyor, görebiliyor. Bu anlamda inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Yani oradaki o telefon trafiğini, oradaki o e, işte bir taraftan sipariş geldi, öbür tarafa elle manuel işlemeyi, bunlardan kurtulmuş oluyor. Artık her şey tek bir yazılımın içinde ve bu yazılımda e, kişiye S M S gönderiyor, kişiye e-faturasını gönderiyor, kişiye puan verebiliyor. Tamamını ölçen tek bir yazılım olunca firmanın e, maliyetleri düşmüş oluyor.
Hı hı. Peki e, mesela bazı sorun, sıkıntı ya da böyle e,